Balon şuayı! Balon! Balon şuayı! Çıktı göte bala! Balon Galatasaray'ım yine bir penaltıyla yine bir per Picardi! Picardi! Beyler bu abi biri mi? Çetim bu abi biri mi? Bir şey söyleyeyim mi? Allah penaltıya zeval vermesin. Kur'an çarpsın. Şu futbolda penaltı kalkarsa Galatasaray'ım küme düşecek. Galatasaray'ım küme düşecek. Şu futbolda YouTube'dan da izleyip abone olmayan herkesin götünü penaltıyı kaldırırlarsa Galatasaray'ım küme düşecek. Abi bu Icardi'nin başında neden hep P yazıyor? Allah Allah. Allah Allah. Ne güzel be. Hepiniz beyler uzanın yatın. Bir el atın. Hepiniz uzanıp izliyorsunuz. Bir yardımcı olun. Bir el uzatın be. Bizim keyifler bozuk ya. Vallahi keyifler bozuk hocam. Yani dedik ki amına koyayım bir Hatay galibiyeti gelir. Askerlik yaptık. Kötü oldu. Kötü oldu. Demek ki bunlar böyle hissediyormuş. Söylenmedi hiç sana dair penaltılar senden önce. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi değiliz, Roblox kapalı. Bu chatte senden başka Roblox oynayan yok ki canım kardeşim. Ben benim chatimde bugüne kadar daha Roblox oynayan bir bireye rastlamadım. Ta ki seni görene kadar. Roblox dediğin oyun ekmek Kur'an çarpsın benim literatürümde yok. Bak bana bugüne kadar her türlü oyun istendi. Bunu oyna, şunu oyna, bunu yap, şunu yap. Roblox'un adını dahi duymadım. Abi TikTok kapanır mı sence? Hadi be Allah'ım. Hadi be Allah'ım, ilk kez reis be. İlk kez reis be. Hadi be ya Rabbim, hadi be ya Rabbim, hadi be Allah'ım.
Herkes de özgür olacak diye bir şey yok yani.
Hadi be Allah'ım, yani bu kadar da fazla be. Bu kadar da fazla. Hadi be ya Rabbim. Yok ya hocam, genel olarak yasaklamalara karşıyız. Abi maça ne diyorum? Ee, lig başladı.
Onu nereye yazıyor?
Lig başladı. Lig başladı. Galatasaray'ın yine penaltıyla muazzam bir galibiyet aldı. Beyler bu arada Discord yasaklanabilirmiş, haberiniz olsun. Öyle bir söylenti dolan, dolanıyor. Discord'da giderse elimizden e, bize bir şey olmaz.
Skype, Skype'a geçeriz.
Skype'a geçeriz. Aynen öyle. En kötü konferans konferans yaparız. Ee, bir şekilde kurtarırız bu mevzuyu da. Ya Discord'u niye yasaklıyorlar? Ben orayı anlamadım. Abi o ülkede her şey yasaklanıyor ya, şakasız yani. Allah e, kike zeval vermesin. Neler yapıyorsunuz abi?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Yaşantınız nasıl gidiyor? Son zamanlarda gündemde sıkıntılarınız neler? Varsa çözülebilecek bir şey çözelim. Para isteyeni götten sikerim ama.
Kalkmıyor.
Yani ne kötü? Abi hayatınızda ne kötü? Vallahi ne, ne kötü giden ne? Nedir yani? Kötü kötü olan şey nedir? Para mı abi gerçekten ya? Tek sorun para mı? Benim de para beyler.
<chuckles> Al şu parayı diyormuş amına koyayım.
<laughs> Vallahi vallahi billahi benim de para yani. Kenarda sanki bir üç milyon euromuz olsa her şey çok başka olacak gibi değil mi ya?
Oha amına koyayım.
Harbiden ya.
Ya oğlum yani bak zenginlik anlayışınızın kısıtlı olmaması lazım ya.
Abi sonuçta hayal gücü değil mi bu ama? Niye sınır koyuyorsun?
Ya hayal gücü ya abi bir şey söyleyeyim mi?
Ya
üç milyon euro öyle uzanılmayacak bir para değil.
Abi
Ha, o tabii ki.
üç. Kaç para T L ediyor?
dokuz on tane bitçiye bakar amına koyayım ya.
<laughs> Abi
<laughs>
Ben ya tam bana yüz milyon lira lazım abi.
yüz on milyon T L.
Keş.
İyi para.
yüz milyon lira bak yüz milyon lira lazım bana kılçıksız. Bir yerden mesela yüz milyon lira koyarsam o gün telefonu kaldırırım hepinizin amına koyayım der uzarım.
Yapmazsa piçim bu arada. <laughs>
Yani abi çok basit. Bak çok basit. Yani mesela bazı öküzler hesap kitap yapamıyor. Diyor ki mesela ben diyorum ki parayı faize koyacağım. Diyor ki paranın değeri gider. Ezilir diyor para diyor. Ya be amına kodumun oğlu. yüz milyon liranın aylık faizi yüz milyona aylık beş milyon mu veriyor?
Aypa yüz milyona beş milyon veriyor. Galiba.
Tamam baba bunun bir milyonunu Eray ye amına kodum köpeği seni. Ye Eray.
bir milyon ne yiyeceğim amına koyayım?
Eray bir milyon lira ye amına.
Ya yiyemezsin de ye amına koyayım.
Kim yiyemez? Kim yiyemez?
Abi bir milyon yiyemezsin hala. Ne yapacaksın amına kodumu?
Kim? Bir günde yemezsem orospu çocuğum.
Bir günde bir milyon yiyeceğim.
Bana bir gün bana getir bir milyon lirayı önüme koy, bir günde yerim parayı.
Bir günde. Abi ne yapacaksın amına koyayım?
Nasıl ne yapacağım abi amına koyayım ya? Bir milyon lira öyle oğlum, bir milyon lira dediğim para otuz bin dolar. on beş dakikalık yayın parası.
<chuckles>
<laughs> Duracaksın.
E tamam yiyeceğim işte, kıyafet alırım, üst baş alırım, onu alırım, bunu en iyi yerde yemek yerim.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Onu alsan da bence bitmez o para bir günde ya.
Ya niye bir... İşte fakir, fakir abi adam fakir.
<giggles>
Sorun burada fakir. Yok kuramıyor, hayalini yapamıyor onun. Yani bir milyon lira çok basic bir para ya. Araba alırsın amına koyayım. At arabası alırsın bir tane. Bir milyon liraya araba mı var lan?
Clio alırsın bir tane be ya.
Allah çarpsın ben araba yok.
Benim arabayı alırsın Leo.
Ben geçen gün Yasin abiye gittim, İnce Otomotiv İstoç. Megane abimin bir nokta bir istiyor. Renault Megane.
Hmm. O araba bile bir nokta bir milyon.
Yani Megane'lar bile öyle yani. Ben bedavaya yaşıyorum, Allah'a şükürler olsun. Kendi evimi almışım, arabamı yazlığımı almışım. Bak şimdi bir tane Fanta Festival yapmış. Sertab Erener konserine gideceğim. Emircan İğrek, Sertab Erener. Allah razı olsun P U B G Mobile e, influencerlara özel loca yapmış. Para da vermiyorum. Biz bedava. Kadir Alkan'a gidiyorum, tıraş oluyorum, para vermiyorum. Biz böyle yaşıyoruz abi.
Bu adam ne bedavacı be kardeşim.
Abi biz böyle yaşıyoruz.
<chuckles>
Vallahi bile biz böyle yaşıyoruz. Bak geçen kasaba gittim, kömür alacaktım. İki parça et aldım. Kasap dedi ki o Ataberk abi hoş geldin. Kömürü de bedavaya getirdik.
Yani biz, biz böyle gidiyoruz abi.
Hı.
Hayat bu şekilde ilerliyor. Abi yarınki maç ne olur artık gör. beş atarız Adana'ya kardeşim. üç tane En-Nesyri atar. Bir tane Mourinho kafayla atar amına koyayım. Bir de Djiku'dan bekliyorum. Mercedes mi B M W mi?
Mercedes.
Mercedes.
Çünkü mesela Mercedes kalitedir. Bugün git galericilerde on tane B M W bul. dokuzu patlak.
Harbi patlaktır bu arada. Ya yeni kasa değilse yirmi dört falan.
Ben amına koyayım üç bin sekiz almadan bir tane B M W üç yirmi vardı. Bu Special Edition mı ne? Chat bilir onu. Kırmızı koltuklu. Özel yüzüncü yıl mı ellinci yıl mı? Special Edition diye bir şey var. Gittim ha, gittim abi dedim, bu dedim nedir?
Special Edition.
İşte niyetlendim, arabayı beğendim yani. Abi arabanın tavanda boya var.
Komple boyalı he.
Yani dedim ki abi dedim bu araba dedim taklalı o zaman yani. Yok dedi, saksı düşmüş dedi. Anasını sikeyim, nasıl bir saksı yani?
<chuckles>
Palmiye saksısı mı düştü? Arabanın bagaj değişmiş. Kaput değişmiş. Tavan komple boyalı. Lan ne düştü ananın amına koyayım? Fil dişisi olmaz o ya.
Allah.
Lan oğlum bagaj değişmiş.
He.
Kaput değişmiş. Tavan boyalı. Yok diyor, saksı düşmüş diyor. Vay dedim ananı sikeyim. Yani B M W'ler mesela bak bir patlak araba daha söyleyeyim size. Scirocco.
Abi za- gerçekten bu arada Scirocco'yu düzgün bulmak imkansız ya.
Orijinal Scirocco yok. Hepsi patlak.
Gerçekten çok zor ya. Bu arada ne yapıyorsunuz o arabalara abi?
Yani Scirocco mesela her tarafı patlak mesela. Yani mesela o onda ne o eski bin.
Oy.
Yani arabaların bir de ben şeye de karşıyım abi. Egzoz megzoz takıyorsunuz. Bana bir, mesela diyorlar ki daha iyi oluyor. B M W kaç yıllık marka? Mercedes kaç yıllık marka? Volkswagen kaç yıllık marka? Bu daha iyi olsa milyar dolarlık firmalar bunu böyle çıkartmayı bilmiyor mu lan? Bir arada şey vardı mesela, arabaya yazılım atınca daha az yakıyor çünkü o dönüştürdü ya. Siktir amına koydumun götü. Kimin arabalarından nasıl sikiliyor yazılım atınca. Araba araba çıkacak böyle orijinal. Madem diyeceksin ki ben arabayı böyle dolu istiyorum, full paketini alacaksın arabanın. Arabayla oynuyor mesela Air. Yani almış mesela A K B'ste Air var şimdi arabada.
Gerek.
Ya hocam ben arabaya binip otoparka giremedikten sonra o arabayı yakarım lan.
<chuckles>
Hı.
Siz biliyor musunuz Kanatçı Haydar'ın otoparkında kaldık. Araba tatravalli gibi. Ufak bir tümsek yapmışlar otoparka hız yapmayın diye böyle şey yapıyorlar ya, set kuruyor. Ne o? Ne oluyor onun adı?
Evet işte evet.
Set mi? Lan amını sikeyim, otopark setinde araba asılı kaldı böyle.
Aynen.
Bir yere ben arkaya gidiyorum, arabada gidiyor. Öne gidiyorum gidiyor. Yani kasis.
Harbi araba kaldı amına koyayım.
Ya Allah kar...
<chuckles>
Ya ne anladım abi ben bu arabaya? Ne anladım ki ben bu araba? Niye yapıyorsun abi bunu?
Aklıma geldi o gün amına koyayım ya. Gitmiyor araba ama.
Lan bir baktım arabanın altı düştü sandım. <laughs> Yaptı araba böyle kaldı amına koyayım.
Bu arada ben sonlarına doğru pişman oldum gerçekten ya.
Ya abi zaten odur yani. Mesela benim benim bir tane abim var, anlatıyorum ya size, yatı var bizim sitede.
Bir daha asla.
Çocukluk arkadaşım. Geçen gün muhabbeti açıldı.
Hı hı.
Bu bir tane Opel Corsa almıştı. Yeni kasalar daha yeni çıkmıştı. O zaman bu bahsettiğim on üç on dört sene önce. Abi dedim hatırlıyor musun dedim ya arabayı dedim yüz küsür al yani düşürmüştün.
Arabaya dedim bir o kadar da bir araba parası masraf yaptım. Ya bir kafamı sikeyim ya dedi. Ne mal adammışım dedi. Ya bunların hepsi bir heves hocam ya. Audi mi Mercedes mi? Ya sen sorduğun sorunun cevabı ya bir de buna cevap veriyorsun.
Mercedes.
Yani sorduğun sorunun cevabını bilmiyor musun sen? Audi mi Mercedes mi? Ya bu sorulmaz bence. Ya bu sorulacak bir şey bak. Aynen Audi, aynen aynen Audi kardeşim. Tabii tabii tabii.
Abi Mercedes klaslıkta Mercedes birdir beyler ya.
Ya bir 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 üstü yok. Bunu dünya kabul etmiş.
Hani seçenekler de varsa başka bir şey.
Burada benimce Audi aynen aynen Audi kardeşim Audi.
üç bin sekiz beyler. <chuckles>
Audi bu benim üç bin sekiz muhabbetine döndü amına koyayım.
Bir de Mercedes E kasaya bineceksin. Oy ananı sikeyim.
Ah beyler. Beyler beyler yüreğim sızlar beyler.
Oğlum <unintelligible>
Ben ilk arabamı alırken bana sahibinden attılar, dedim ki baba dedim arabanın fotoğraflarını attım. Nereye soktunuz bizi ya? Biz özürlüyüz baba, biz bilmeyiz öyle şeyleri. Abi Maybach ne?
<chuckles> Hayır.
Siktir et brocum be. Siktir et be. Boş, boş adam işi bak bak gel ben sana.
Boş ver be. <chuckles>
Bak, yani öyle uçuk kaçık bir şey değil. Yani
Ucuz bu arada ya.
yani şakalar nasıl ucuz ya. <laughs> Hani pahalı ya beyler. Yakaladınız mı?
<chuckles>
Bir şey söyleyeyim mi bu ne?
Hayır bu şey be ya. V I P tur şeyleri değil mi bu?
Ha ha bu Maybach yapıyor.
O ha ha.
Tamam anladım.
Vito Vito ha Vito.
Çocuklar ya.
Abi bu bu şeydeki araba değil mi? Ee, midyeci kim?
Ahmet.
Ha, onun arabası falan değil mi?
Midyeci Ahmet'in arabası Maybach mı?
Bilmiyorum ben.
Böyle bir şey diye hatırlıyorum ben onu ya.
Abi bir adam midye satarak Maybach alamaz ya, kusura bakmayın.
Vallahi öyle.
Adam sadece şey değil ki, fenomen bir de adam ya.
Dur bakayım adı neymiş.
Ama olabilir. Bir şey de diyemem şimdi. Haddime değil.
Aynen G L S altı yüz bu G L S altı yüz değil mi bu araba?
Bak bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeceğim de bir dakika.
Aynen bu araba ananı s-
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Benim Peugeot'un içinden öyle uçuk kaçık bir farkı yok.
Abi saçmalama ya.
Oğlum vallahi konsol olarak yok. Orospu çocuğum yok.
<chuckles>
Bak bu göstergeni aynı bende de dijital. Bu bende de var böyle bir ekran. Bunun biraz küçüğüdür. Bak orospu çocuğum diyorum. Makara yapmayın oğlum. Bir beni dinleyin bak. Bir beni dinleyin. Bir anlatabileyim.
Tamam evet başka?
Bak oğlum şimdi Maybach burada aklınızda kalsın. Bir şey göstereceğim size bak. Tamam Maybach'ı gördünüz. Bak bak bir gel bir gel sonra bak haksızsam konuş. Gö
Doğru diyor bu arada. Bir konuşsun adam yani bir bakın.
bak bak bir şey göstereyim sana ben. Sonra şey laf oluyor. Bak dinle. bir altı PureTech bak gördünüz Maybach'ı hepiniz gördünüz değil mi?
Evet evet.
Hocam mesela gel herhangi bir tanesini açalım. Mesela iki bin yirmi modeli. Allah kitap aşkına bak arabayı çalıştırsa anlayacaksın. Buna uçurum mu yani?
Aynısı.
Oğlum aynısı değil ama benziyor diyoruz.
Yani hayır babacığım uçurum yok benim anlatmak istediğim.
Mesela bu ortadaki göz var ya göz bir şey koyma gözü. Aynı bence.
Yani abi yani kullanış olarak mesela Maybach'la gitmişsin mesela bir tatile, anladın mı?
Abi ver abi ben Peugeot'yla.
Allah Allah, Allah aşkına ne var ya? Fark ne? Bana şu paneldeki farkı gösterir misiniz hocam?
Aradaki yedi farkı bul. Hadi bakalım.
Nedir yani?
Ananı sikeyim, bu ne be ya?
Abi ne oldu ne oldu şu an mesela o ananı sikeyim bu ne be ya diyeceğin şey ne?
Bu ne ya?
Abi kalite akıyor amına
Abi
Lan oğlum bak boş laf yapma, kalite akıyor dedin.
koyayım.
Nerede? Bana farkı söyle.
Ya abi mesela ekran.
Al dikiz aynası, dikiz aynası orospu çocuğu al direksiyon, direksiyon ananı sikeyim al.
<laughs>
Lan dört teker dört teker amına.
Dijital ekran al, dijital ekran al, dijital ekran.
Toprak
Daha
Adamın
attırdı Kral yüzüncü.
ne amına koydum bunu oğlum.
Kral D S dokuz da çok güzel kıl araba, bak istersen sahibinde gezinirken.
Al klima şeyleri. <chuckles>
Yani öyle uçuk kaçık bir şey yok yani. Ben onu anlatmıyorum.
Ama bak abi bak bak kol şeyinin orası aynı seninkine benziyor ya bak sağdaki.
Lan oğlum zaten aynı. Lan yeni arabaların hepsi aynı. Ben anlatamıyorum ki bunu size.
Sadece para farkı var amına koyayım.
Bak mesela Allah aşkına.
Bu çok iyi değil mi?
Ya değil hocam, ben mesela bir arabaya gidip de otuz altı milyon vermem.
Yani ben de vermem bu arada ya ama
Ya şöyle şuna hiç vermem.
ama harbi çok iyi ya. Oh, bunu ananı sikeyim ya.
Ya ne oldu oğlum, ne oldu ya abi vallahi yok ya, çok abartıyorsunuz gerçekten çok. Ya bu ne ananı sik.
Ben abarttığımızı düşünmüyorum ya.
Abi ben şu arabada olan bütün özellikler benim arabamda var.
Benim Ya oğlum benim Leon'da da var baktığında amına koyayım.
E abi.
<chuckles>
Şu arabanın yapıp da benim arabanın yapamayacağı bir şey söyler misin bana?
Ya amına koyayım AK Partili gibi konuşuyorsun abi dur ya.
Ya harbi amına koyayım.
Ya abi zaten reisiyiz biz oğlum amcık.
<laughs> Harbi AK Partili gibi konuşuyor.
<laughs> Ya beyler şu araba ananı sikim motor ışığı yanıyor al.
Ananı sikeyim harbi. Baba on milyon düş.
Ne var? Yapay zeka mı? Ne yapıyor yapay zeka, ne yapıyor mesela?
Ne yapay?
Ne yapıyor amına koyayım?
<chuckles>
Abi bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Kendi kendi gidiyor.
Ha mesela evet arka tekeri dönüyor bunun.
Özel Özelliklere bakalım mı ya?
Aa, amına kodumun oğlu benimki de dönüyor. Nasıl gidecek yoksa?
<chuckles> Ya.
Ne demek arka tekeri dönüyor ne demek yani amına sikeyim.
<laughs>
<laughs> Nasıl yani ya? Benim bisikletin de arka tekeri dönüyor.
Abi.
Ne demek?
<chuckles>
Abi ben anlamadım arka teker.
Abi şimdi sağa dönüyor ya. Sağa dönerken arka tekerlerin de hafif dönüyor kolaylaştırsın diye.
He? O amcık şoförler için benim öyle bir şeye ihtiyacım yok. Hani ben ben öyle bir şey...
Doğru doğru. Sen el freni çekersin amına koyayım.
Oğlum benim arabamda arka teker dönmesi diye bir olay olsa ben onu kapattırırım zaten sanayide.
Bozuk araba amına koyayım.
Yani lüzumsuz bir hareket.
Anlamaz <unintelligible> olduğunu.
Al işte yani.
Of abi ya.
A altıyı satıp üç bin sekiz alacağım ya. Emre akıllı olmak lazım beyler. Vallahi billahi akıllı olmak. Mesela ben diyor kış mesela bak teknolojiye bak. Üstüm başım sırılsıklam oluyor tamam mı?
Evet.
Yağmurda ıslanmışım. Tek tuş ya. Tuşa bir basıyor koltuk ısıtma.
Kesin bunda yoktur değil mi?
Hayır bu arabanın yapıp da benim arabanın yapamayacağı bir şey yok. Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Mesela bu otuz altı iki yüz elli, benim araba bir iki yüz elli.
Ya. <chuckles> Arada otuz beş milyon fark var.
Yani koltuk soğutma yok. Klima var oğlum, koltuk soğutma ne gerek var? Klima var.
Doğru diyor aslında. Klima zaten her şeyi yapıyor.
Klimaya basıyorum, bütün araba soğuyor. Koltuğun soğumasına gerek yok ki. Koltuk da soğuyor zaten. Yani abi bak vallahi lüzumsuz.
Direksiyon, direksiyon soğutma var mı abi?
Abi gerek yok. Klimanın vurduruyorum direksiyona. Tam direksiyonu istersem olur yani. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Masaj.
Masaj yok hocam.
Ama ne gerek var? Ben girer arkada sana yaparım.
Masaj yok, arkada yengeniz oturuyor. Yengenize yaptırıyorum yani. Lüzumsuz. Masaj yok evet. Masajda bir eksiğimiz varmış arkadaşlar. Yok yani. Buzdolabı orospu çocuğum var.
Nerede var amına?
<laughs>
Ya.
Buzdolabı şeyi açıyorsun. Kol, kolluk var ya, kolluk.
Evet. <clears throat>
Orası buzdolabı aynı zamanda.
He.
Evet.
O iyiymiş. O iyiymiş.
Buzdolabı var. Kral delikanlı ol, çok paran olsa hangi arabayı alırdın? Mercedes G alırdım bir tane. Bir tane şundan alırdım kendime. Ya almazdım yine, arsa alırdım. Yazlık alırdım, ev alırdım, evi değiştirirdim. Ya bana şu an on milyon lira ver mesela, ben araba almam.
Abi şöyle düşün. Paranın sınırı yok. Yatırım yapmana gerek yok. Ne alırsın?
Tamam.
Onu soruyorum.
Yeşilköy'den ev alırım.
Ya gerek yok.
Yatırım yapmana gerek yok.
Niye gerek yok amına? Tam yeş...
Yatırım yapmana gerek yok.
Abi yatırımlık değil, yaşamak için alacağım.
Tamam al.
He, tamam o zaman.
Onun haricinde.
Ta tamam Yeşilköy'den ev alırım.
Ara- araba olarak bak. Araba olarak ama.
Tam Mercedes G alırım.
Tamam, iyi.
Tamam onu soruyorsun.
Tam Mercedes G alırım bir tane mesela.
E, gerçekten bir şey diyeceğim. Hani her arabayı alabiliyorsun ve Mercedes G mi alırsın?
Evet.
Bu çok güzel. Alınır bu arada.
Mesela bunu alırım.
Ya. Ama giderim La- Lamborghini.
Ya ben geri zekalı, ben bilmem öyle.
Urus.
Ya sen Lamborghini'ye sığabileceğini mi düşünüyorsun? Amını siktimin Polk mu?
Urus, Urus amcık, Jeep, Jeep.
Amına kodum. Urus çok lüzumsuz çöp bir araba.
Olmayız kanka.
Ya bence iyi.
Şu araba varken Urus'a binilmez yani. Şu araba, şunun güzelliğine bak.
Bu iyi ya.
Abi şunun güzelliğine bak.
Şey, bu da çok iyi.
Yani ama bir şey söyleyeyim mi? Mesela şu an bakıyorum. <laughs> Benim üç bin sekizde bunların hepsi var.
<chuckles> Ya siktir git artık yeter.
Abi ne, neden siktir git? Var abi ya.
<laughs>
Vallahi var. Şu an mesela bir şey arıyorum. Yok yani. Benim arabada olmayıp da burada olan bir şey yok.
Şükretmeyi bilmiyor bu pezevenk.
Ee, hafızalı koltuk yok.
Götüne sok hafızalı koltuğu ya benim yani işte hafızalı koltuk yirmi beş milyon mu?
E, buldum amına koyayım. <chuckles> Ya değil tabii de.
E o zaman konuşma. Ya size ne amına kodumun çocuklar ya.
<chuckles>
Ben sizin gibi değilim kardeşim. Ben I am different bitches. Allahu Teala beni farklı yaratmış. YouTube'dan da izleyip abone olmayan herkesin götünü